Yangın her aşkın yolu, sevdim gördüm. Gözlerin karanlık kuyu, düştüm öldüm. Ah gönlüm şimdi başka yâre mesken. Ah el çekmiyor kara sevdan benden. Sen hangi elde sevda olup açtın? Ben karlı dağlar misali yalnızım. Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal ettim. Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı haram ettim.